Evet Çağatay, günaydın. Sabah sabah akıllı projeler konseptimizde gençleri dinliyoruz.
Günaydın. Sizin ulaşılabilir olmanız çok mükemmel bir şey.
Tabii. Ya ulaşırız ya.
Hani siyasetçiden daha çok böyle arkadaşımmışsınız gibi hissediyorum şu an.
Abi herhalde. Ya ne siyasi? Ben Mersin ha. <laughs> Ben Mersinliyim kardeşim. Geçenlerde bir yerde geziyorum. Diyorlar ki ya Mersin'in güler yüzü oldun Levent diyorlar ya. Bizim Levent diyorlar. Bak bundan daha değerli bir şey olabilir mi? Ben tanımıyorum o anda gezdiğim yerdeki insanı. Bir hanımefendi geliyor, sarılıyor. Ya Levent ne haber, ne yapıyorsun diyor. Aa, iyiyim ablacığım, sen nasılsın, nasıl gidiyor teyzeciğim? Bunları konuşuyoruz. Bundan daha değerli bir şey olabilir mi? Abi e, her şeyden önce insanların birbirine dokunması, birbirini hissetmesi ve doğru enerjiyi vermesinden geçiyor. Hem huzur hem ekosistemin gelişmesiyle ilgili faaliyetler. Onun için biz buradayız. Sizlerin yanındayız. Nedir abi? Hem benden beklentilerin hem gelecekle ilgili planların sana ve bütün gençlere nasıl fayda sağlarım? Neler yaparız? Çünkü biz birlikte bu işi yapacağız. Bizim geleceğimiz gençlerimiz biliyorsun. Bana böyle neler yapmam gerektiğiyle ilgili hem kişisel olarak hem gençlerimiz için e, tavsiyelerde bulunursan, projelerini anlatırsan birlikte güzel şeyler yaparız gelecekle ilgili kardeşim.
Ya öncelikle ben mühendislik öğrencisiyim. Bir projede ilerlemek istediğimizde, bir genç girişimci olarak bir şeyler yapmak istediğimizde, vatana millete katkı sağlamak istediğimizde hani burs şartları göz önünde bulundurursak burs olur.
Tamam.
En basitinden size daha rahat ulaşabilmek olur.
Tabii.
Ki gerçekten çok pozitif bir insansınız.
Sağ olasın. Ya bunun içinde işte biz e, Mersin'de, Tarsus'ta, diğer ilçelerimizde fayda merkezleri kuruyoruz. Fayda merkezleri ne? Sizler gibi sadece gençler değil, iş insanlarımızın, kadınlarımızın, e, çocuklarımızın projelerini e, nasıl hayata geçirebiliriz? Nasıl onlara destek verebiliriz? Veya da bir problemleri varsa bunları nasıl çözeriz düşüncesiyle bu ofisleri açıyoruz. Mesela senin bir girişimcilik projen var. Bunu KOSGEB'den nasıl fonlatabiliriz? Nasıl hibe kredileri alabiliriz? Nasıl destekler alabiliriz gibi. Veyahut da projeni geliştirirken hukuki platform altyapılarını veyahut da muhasebesel altyapılarını sana nasıl anlatırız? Bununla ilgili danışmanlıklar vereceğiz. Çünkü sizler bu projeleri yapacaksınız ki ülkemiz genişleyecek, ekosistemimiz büyüyecek. Doğru mu?
Kesinlikle. Ya sadece zaten maddi olarak bir destek beklenti içerisinde de değiliz. Hani maneviyat da bizim için daha önemli. Büyüklerimiz tecrübeli insanlar tarafından hani bir bilgi sahibi e- olabilmek çok daha büyük bir şey bence.
Tabii. Yüzde Burada da şöyle bir şey yapıyoruz. Biz aslında sizlerin koçlarıyız.
Kesinlikle.
Ee, öğrendiklerimizi sizlere aktaracağız ki sizler de gelecek nesillere aktaracaksınız. Her şeyden önemlisi sizleri dinleyeceğiz. Sizlerin gelecekte yapmak istedikleriniz ile ilgili neler yaparız? Size nasıl bir katma değer sağlarız? Amaç burada bu.
Muhteşem bir cümle kurdunuz bu arada.
Evet. Evet.
Sizleri dinleyeceğiz. Ya bir dinlenilmeye aç gibi hissediyor biz gençler.
Evet. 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 Ama işte dinlemeden de nasıl öğrenebiliriz?
Değil mi?
Bir de olayın o tarafı var.
Ya bizim sizi, sizin bizleri dinlemeniz lazım. Bence en önceliğimiz bu.
Yüzde yüz.
Zaten insanlar birbirini dinledikten sonra yapılmayacak şey yok.
Evet, evet. Amaç da bu zaten. Çünkü bir, iyi dinleyeceğiz. İki, sizin sorularınıza doğru cevaplar vereceğiz. Problemlerimizi doğru yol haritasıyla çözeceğiz. Çünkü sizlerin e, yaşadıkları problem aslında hepimizin problemi. Sadece problem olarak da düşünmüyoruz. Ya da yaptığınız her iyi iş hepimizin işi. Hepimize fayda sağlayacak. Onun için zaten biz fayda merkezleri kuralım diye yola çıktık hep beraber. Ben biraz da e, gençlerle iç içe olduğum için işte biliyorsun İstanbul Nişantaşı Üniversitesi'nin kurucusuyum. E, elli bin tane öğrencim var. Abartmıyorum. E, onların neler yapmak istedikleriyle ilgili öyle ya da böyle birçok konuya da vakıfım. Belki orada sizlere çok daha iyi imkanlar sağladığımız projeleri anlatacağız. Oradan sizler feyiz alacaksınız ve yol haritanızı kurgulamış olacaksınız bence.
Sizin Mersin gençleri hakkında projeleriniz, düşünceleriniz, yapma istediğiniz, yapacaklarınız.
Öncelikle biraz evvel dedim ya, sizleri dinlememiz lazım.
Kesinlikle.
Bir e, nelere ihtiyaç var, nasıl destek verebiliriz'i önce bunun resmini çekeceğiz. Ama ben şunu görüyorum. İnan Mersinliler ve Mersinli hisseden bütün gençlerimiz inanılmaz pozitif enerjideler. İnanılmaz iştah dolular ve inanılmaz bir şeyler yapmak istiyorlar. Kendileriyle ilgili, şehrimizle ilgili, Türkiye'mizle ilgili. Biz projenin nereden geldiğinin önemi yok. Kimden geldiğinin önemi yok. Önemli olan Mersin'imize, Türkiye'mize fayda sağlaması. Hangi fikirdeki öğrenciden, hangi fikirdeki insandan geldiğinin önemi yok. Bizim için önemli olan gerçekten insanlığa faydalı mı? Nasıl bir katma değer sağlar bizlere, hepimize? Toplumu nasıl huzurlu, ekonomik alanda daha e, rahat yaşatır? Bunlara bakıyoruz. Ve biz herkese Devletimize, milletimize, bayrağımıza karşı olmayan herkese eşit mesafedeyiz. Tek isteğimiz sizlerden gerçekten devletimiz, milletimiz ve bayrağımız için çalışmanız. Kalbinizde onların sevgisinin olması. Mersin'imize nasıl destek oluruz? Türkiye'mizi nasıl daha yukarılara çıkartabiliriz? Nasıl lider ülke yaparız? Bence bu projeleri konuşmamız lazım. Bu projeleri anlatarak, yaşayarak hayata geçirmemiz lazım. İşte Çukurova Sanayi,
Çok farklı spor dallarında uğraşan bir sürü genç var.
evet, kadın, Çukurova Sanayi kadın e, basketbolda Avrupa finali oynadı ya. Hem de Fenerbahçe ile oynadı. Düşünebiliyor musun? Bakın ne kadar önemli. İşte Mersin'in bunlara ihtiyacı var. Bunu da hep beraber yapabiliriz. Ee, bir Mersinli olarak ya da Mersinli hisseden olarak. Doğru değil mi?
Okulu bitirip mezun olduktan sonra iş hayatına atıldığımızda sıfır bilgiyle giriyoruz.
Maalesef. Bir de işe alırken şey diyorlar değil mi? İki yıl deneyimli.
Tecrübeniz var mı?
Sarı sayfaları açtığında.
İki yıl deneyimle.
Abi sen nasıl deneyim sağlayacaksın? Eğer okurken staj yapamazsan, okuduktan sonra sana iş imkanı vermezlerse nasıl deneyimli? İşte gençlerimizin startup'taki en büyük problemi bu. Mesela bununla ilgili bir proje yapalım birlikte.
Bununla alakalı proje yaparsak Türk, yani sadece Mersin değil, Türkiye genelindeki tüm gençlerin işine yarar.
Evet, birlikte mesela bunu projelendirelim. Biz bunu İstanbul Nişantaşı Üniversitesi'nde yapıyoruz. Detaylı bilgileri oradaki arkadaşlarımızla seni yan yana getirelim, meç edelim. Bunu yapalım. Biz şöyle bir şey yapıyoruz bir de. E mesela şöyle bir gerçek var abi. E, işverenler işçi arıyor. E, gençlerimiz iş arıyor ama birlikte e, meç olmuyorlar.
Kesinlikle. Maalesef öyle.
Biz şunu yapmalıyız, birlikte bunu yapalım. Gidelim işverenlere, sen hangi kriterlerde olursa gençlerimizi işe alırsın diyelim. İş dünyasında kalifiye insana ihtiyacı var. Bizi sağlayacağız.
Bunun için sizin tecrübelerinize ihtiyacımız var.
Aynen. Söz. Ben bu konuda işte birlikte bir proje yapacağız seninle. Bütün arkadaşlarımız da bu projenin çevresinde toplanacak. Kaliteli istihdam diyeceğiz bunun üstüne. E, ve eksik olan e, sanayicilerimizin, işletme sahiplerimizin eksik olan yönlerini tamamlayacak insan kaynağını üreteceğiz. Üreten gençlik diye bir şey yaratacağız. Sizler ne isterseniz biz elimizden gelen her şeyi yaparız. Ha, yapamayacağımızı da abi kusura bakma yapamam derim ben yani. Hani böyle yalan yanlış işlere de gerek yok. İşin temelinde. Her şeyin Yapılabilirliğiyle ve sonuca giderek, sonucun iyi tahlil edilmesiyle yapmamız lazım hayatta. Onun için çok da güzel şeyler yapılır. Yapmamamız için bir neden yok. Çünkü sizlerin araştırma yönünüz çok kuvvetli. İnternet çağındayız abi. Ben senin yaşındayken mektup arkadaşlarım vardı. Yurt dışında İngilizceyi öyle öğrendim. İnan yani Fono diye bir İngilizce kitabı vardı. Ayda bir kere çıkardı. Onun çıkmasını beklerdik. Ya da yurt dışındaki arkadaşıma mektup yazardım. Bir buçuk ayda bir gelirdi. Yani bundan emin ol, sözlükten tek tek kelimeleri çevirerek yapılan. Ama şu anda böyle bir şey yok ki. Her şey telefonumuzun içinde, bilgisayarımızın içinde. Yani dünyadaki gençlerle hiçbir farkımız yok. Eğitim alanında olsun, ulaşılabilirlik olsun, bilginin paylaşımı olsun. Bak dünyadaki tek bir şey var abi, çoğalan, paylaştıkça bilgi ve sevgi. E diğer her şeyi düşün, paylaştın, bir pastayı düşün. beş kişiye böldüğünde yirmi, on kişiye böldüğünde on. Doğru mu? Ama bilgiyi beş kişiye böldüğünde bir anda yirmi beşe ulaşıyor. Onun için biz hem bilgimizi hem sevgimizi insanlarla paylaşmamız lazım abi. Ben buna inanıyorum ya, canı, canı gönülden buna inanıyorum yani. Onun için.
Yani önce iyi bir insan olmak lazım.
Yüzde yüz, yüzde yüz, yüzde yüz.
İyi bir insan olduktan sonra her şeyin üstesinden geliniyor.
Evet abi. İyi insan diye bir gerçek var abi.
Kesinlikle.
İyi insan olalım hep beraber. Hiç kötü bir şey düşünmeyelim. Kalpten sevelim insanları. Ben yani ana ana mentalitem bunun üstüne kurulu. Onun için de inşallah hep birlikte bunları yaparız. Sana çok teşekkür ediyorum.
İnşallah.
Bu sabah değerli vaktini ayırdın bizim e, smart projelerimize.
Ben de size çok teşekkür ederim.
İşte seninle bir tane proje yapıyoruz. Bütün genç arkadaşlarımızı işe sokmakla ilgili onların e, özellikle eksik olan yanlarını, sanayicilerimizin, işletmecilerin istediği eksik olan yanlarını tamamlayacağız sertifika programlarıyla. Doğru mudur?
İşletmeciler bundan sonra tecrübesiz eleman arayacak.
Evet, harikasın. Sağ ol, var ol kardeşim.
<laughs> Siz de sağ olun.
İyi ki varsın. Allah razı olsun. Sağ olasın.
Çok teşekkür ederim.
Eyvallah.